Hepsini bitirebilirim.
Evet, gördüğünüz gibi içi çekirdek ama bu sizi yormuyor. Çok rahatlıkla yiyebiliyorsunuz. Passiflora, Türkçe ismi çarkıfelek olarak geçiyor.
Nasıl? Güzel değil mi?
Harika, süper. 3 tane 5 tane ile 1 kilo değil, en az 30 tane ile 1 kilo geliyor.
Evet.
<laughs> Öyle dışarıdan göründüğü gibi.
Ben aslında yurt dışındanım ama buraya tatile geliyorum. Aslen Adanalıyım. Ama bu meyveyi de çok çok seviyorum. Bunlar yani çok çok değerli meyveler. Aslında buraya nasıl geldi bilmiyorum ama çok değerli bir meyve.
Evet.
Yani yiyen tekrar tekrar yemek ister.
Erdemli'ye yazlığa geliyoruz. Tatillerde buradayız. Mustafa abiyi de tanıdık. Onun bahçesine sürekli geliyoruz.
Burada aradığımız her şeyi bulabiliyoruz doğal, organik olarak. Kendi ellerimizle topluyoruz. Bu bizim hoşumuza gidiyor. Bize güven veriyor. Bu sebeple sürekli geliyoruz buradan. Alışverişimizi yapıyoruz. Hatta aşağıda başka meyveler de var. Bunu denedik, çok hoşumuza gitti. İçi çok güzel. Bayağı da bir faydası varmış. Denedik deneyeli sürekli alıyoruz. Sürekli yiyoruz. Hatta meyve suyu da oluyormuş herhalde bunun. Onu da deneyeceğiz inşallah.
İlkin birkaç kök ektik. Baktık satım oluyor. Satım olduğu için misal bahçenin her tarafını beton direk getirdik. Diktik hemen hemen 4 dönüm aşağıda, 4 dönüm de burada 8 dönüm pasiflora ile avokado ekmiştik. Tam şimdi şu an pasiflora, çarkıfeleğin tam hasat zamanı. Hasatını hemen hemen her gün topluyoruz. Her gün de müşterilerimiz geliyor yani alıyor. Piyasası 100-125 lira olduğuna göre biz hemen hemen 100 liradan veriyoruz. Biz memnun oluyoruz yani satışımız iyidir. Maşallah var yani umduğumuzdan çok çok iyi aldık meyve yani topladık her sene için. Bu sene biraz sıcak gittiğine göre yine de iyi oldu.